Karı.
Varol.
Bu yılda böyle geçsin. Yüreğimin efkarı. Ah sis dağı, sis dağı. Gelemedim bu sene. Nasip olursa yavrum da gelirim gelen sene.
Ulan! Gel Allah gel!
Ah ulan!
Var ol Ömer.
Olmadı alamadım da Tonya'nın kaidesini.
Hala.
Çok sevdalıklar ettim. Görmedim faydasını.
Şimdi ondan ötmeye giriyor yani.
Aynen ya, Allah'ına kurban. Ah kıradım kıradım. Sattım seni Tonya'ya. Keşke gelmez olaydım da. Ha bu yalan dünyaya.
Varol.
Ha bu yalan dünyaya.
Bir, iki, üç, bravo!
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Var ol dayı.
Yani ben bu tür, benim türkülerim de kimse yanlış mı?
Geldi kaşı kaşıya, buna candan yanmıyor.
Buna can yok.
Oy nenem, yapma yarabbim.
Ana oğlu geliyor ya.
Hava kadar korkmayın, ayağım bir de şurada.
Kaymakamla kumandan, atları yarıştırır. Geldi aşı duşa, burayı karıştırır, burayı karıştırır. Hani eller? Gelin gelin günleri,
Varol.
diplerine sallayayım. Ha bu benim dayıma bir daha alkış alayım.
Yarış deli dolaşıp da kenden gidelim kenden. Yarık deli dolaşıp da kenden gidelim kenden. Urumun gücü azı.
Kurtulamadım senden. Keş koyunun önüne. Koyun buğday yemesin. Sevdiğimden ayrılan da Müslümanım demesin.
Gel Allah size.
Var ol, var ol. Ah duman kara duman, kalksana yollarımdan. Düştüm yoldan altına, tutsana kollarımdan. Geldi de bir kuş kondu deredeki taşıma. Bir sen söyle bir de ben olurum kardeşime.
Sıtkı gir.
Öpüyorum sizi. Saygılar.
Yak beni dayı.
Tamam oğlum işte. Devam edin.
Dostun denize dostun.
Olsun.
Ey gidi benim dayım, ömrün uzun olsun.
Yak dayı yak.
Sıra sende oğlum.
Sıtkı gir.
Rahat rahat.
Dayı ağarmış saçın.
Var ol.
Oğlum tabii ya.
Ne balı boyuma bırakmaz.
Olanlar seyrek seyrek. Bu dünya seni yemiş, sen de yaşlandın.
Ya! Ya! Vay, devam et oğlum. Nizam var olasın. İki daha söyleyeyim ben size.
Öyle dayı.
Omuzumda tüfeğim, duman yanıp ölü. Hep mi sana verildi dünyanın güzelliği? Allah'ım ne edeyim, kanadım yok uçmaya. Görmediler beni ay. Yarımla konuşmaya, yarımla konuşmaya.
Varol.
Sizi seviyorum.
Kaşıdadır kaşıda.
Arattım bulamadım çarşamba gün çarşıda.
Geçebilir miyim?
Sevdiğim yaylalara ben de gelecek miyim? Gelme diyorsun bana ya ben ölecek miyim? Gelme diyorsun bana ya ben ölecek miyim?
Var ol Kerim abi.
Kemençemin üstüne ya işlesin işlesin. Kırmızı yanağına bu.
Elektrik durumu yapacağım.
Altı iki yılda geçen gamıyındır gamıyın. Altı iki yılda geçen gamıyındır gamıyın. Oldum beşi kuşağı. Yerden ayrılamıyorum. Araba yolu çekecek, araba geçmeyecek. Benim aldığım güzel sigara içmeyecek.
Aa.
Andırgasın bırakın söyletiyor adamı. Andırgasın bırakın söyletiyor adamı. Hala buramda durur kız dudağındadır. Hala buramda durur kız dudağındadır. Rakı içtim kalmadım, midemi yatırmadım. Bu sene kadırgada yarime rastlamadım. Giydim beyazları, giydim karaları. Evimin gibiydi tabağın araları. Evimin gibiydi tabağın araları. Almaya almaya,
Kerim abi gel.
toprak eline gele.
Olur. Gel şöyle.
Alacaksan al beni, zaten gönlüm yara.
Hadi şöyle bakalım. Hadi bakalım sen de. Hadi.
Kabaktandır kabaktan.
Varol.
Bekle beni güzelim de salı günü sabahtan.
Dayı devam et, devam. Devam, devam.
Dayı müzik içmiş gibi görünüyor.
Kusuruma bakmayın.
Estağfurullah.
İçki de içmedim.
Aa,
Ah ne var olsun geride.
Güven abim geliyor ya, heyecanlı. Aa,
Yaşım dolaştı yaşım.
aa seninki de geliyor.
Bir sen söyle bir de ben. E benim arkadaşım.
Ey gidi Salih abi.
Dayı ne oldu sana? Saçın ar mı saçın?
Allah yar olayım.
Dayı ne oldu sana? Saçın ar mı saçın? Üstadımız geldi. Paydos.
Kim o?